Ben Doktor Emre Aydın, e, Samsun Üniversitesi e, doktor öğretim üyesiyim. E, Göz hastalıkları uzmanıyım. Ordu Ünyeliyim. Halkımızda e, çocukluk yaşından itibaren e, sıkıntı yaşadığımız kırma kusurlarıdır. E, Gözümüzün e, renkli kısmı diye tabir ettiğimiz en ön tabakası kornea tabakasıdır. Onun arkasında görünen e, lensimiz vardır. Bu iki tabakamız, kornea ve lens, ışığın kırılmasını sağlar. E, bu ışık kırılmasında e, asıl problem ışık kırılmasıyla alakalı olduğunda aslında e, bizim toplumumuzda görülen miyop, hipermetrop ve astigmat kırma kusurları ortaya çıkar. Miyop kırma, kırma kusuru e, gözümüzün e, ışığın kırılmasına e, daha az kırılıp retinanın ön tarafına düşmesinden kaynaklanır. Retina kısmı da tamamen bizim görme hücrelerimizin olduğu, fotoreseptörlerin olduğu, görmemizi sağlayan göz arkasındaki tabakadır. Işık tamamen korneada geldikten sonra korneada kırılır, lenste kırılır ve retinanın tam üzerine, ortasına düşer. Fovea dediğimiz bölge. Miyop kırma kusurlarında ışık geldikten sonra daha fazla kırılır ve retinanın tam ortası yerine daha önüne düşer. Hipermetropta ise tam tersi, ışık daha az kırılır ve retinanın arka tabaka, tabakalarına düşer. Astigmatta ise ışınlar farklı kırma açılarıyla retinanın önüne, arkasına farklı bölgelere ışık, ışık düşer. Bununla alakalı kırma kusurları görmemize bozukluk yaratır. Bunların da düzeltimi miyop, hipermetrop ve astigmatın düzeltimi genelde gözlük, lens ve ileri yaşta da lazer tedavileriyle olabilmektedir. Lazer şöyle, lazer olması için de tabii belli bir şartlarımız var. Öncelikle bunun için az önce bahsettiğim kornea tabakasının kalınlığının normal olması gerekiyor. E, lazer kesin çözüm mü? Yani olmayan durumlar da var. Mesela gebelikte, emzirme durumlarında, e, kornea bozukluğu durumlarında genetik kornea bozuklukları var. O durumlarda veya e, uçuk virüsü dediğimiz herpes virüsün e, kornea tabakasına bulaşmasına bağlı durumlarda e, göz çizdirmeyi önermiyoruz. Onun haricinde göz çizdirme için belli bir aslında bir sınırımız da var, yani numaralar açısından. Miyop olan, uzak görmede sıkıntı yaşayan hastalarda genelde on numaraya kadar çizdirme ameliyatını tercih ediyoruz. Hipermetroplarda halk arasında daha çok yakın görme bozukluğu diye geçer. Ama uzakta da aslında problem yaşarlar. Bu hastalarda da genelde dört beş numaraya kadar çizdirme tercih ediyoruz. Astigmatlarda da dört beş numaraya kadar tercih ediyoruz. Bunun üzerinde olan kırma kusurlarında hasta eğer gözlük kullanmak istemiyorsa, lens kullanmak istemiyorsa o zaman Göz içi cerrahilerle gözümüzün doğal merceğinin önüne yapay mercek koyarak hastayı tamamen gözlükten, lensten kurtarabiliyoruz. Göz çizdirmenin yaş sınırı halk arasında on sekiz diye bilinir. Ama bu daha çok yeni teknolojiyle beraber, bilgisayarların, telefonların, tabletlerin artışıyla beraber bu yaş daha ileri yaşa doğru evrilmiştir. Günümüzde yirmi yaştan sonra diye daha çok tercih ederiz. Ama asıl kriterimiz son bir yıl içerisinde göz numarasının ilerlememesi gerekiyor. Hastayı takip etmemiz gerekiyor. altı ay sonra tekrar bakmamız gerekiyor. Baktık numarası ilerlemedi. Bir altı ay sonra daha baktığımızda yine numarası sabitse, gözlük numarası ilerlememişse bu hastamız artık lazer cerrahisine uygun hale gelmiş oluyor. Bunun tersinde eğer ki daha önce yapılırsa göz ilerlemesi durmadığı için bizim yaptığımız lazer cerrahisinden sonra hastanın tekrar numarası ilerleyeceği için bu sefer tekrar gözlük ve lens kullanması gerekmektedir. E, takip için altı ay e, öneriyoruz en geç. Ama bu halkımızda biraz e, ihmalkarlık oluyor. Yani daha çok bir yıl, iki yıla kadar uzattıkları oluyor. Kesinlikle doğru değil. En geç altı ayda bir e, görmek gerekiyor. Ama tabii hasta görme kaybını arttığını söylüyorsa, gözün ilerlediğini düşünüyorsa iki ay sonra da gelebilir. E, başlangıçta zaten e, bir hasta geldi, e, görmesinde azalma var. Baktık görme kurma kusuru var. Gözlük başladık. Zaten bir anda senin numaran bu kadar, bu kadar numara e, verelim diye başlamıyoruz. Biraz hasta alışsın diye düşük numara başlıyoruz. E, daha sonra yavaş yavaş arttırıyoruz. Tabii bu durumda bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra çağırdıklarımız e, başlangıçta olabiliyor. E, bu e, tablet, telefonun olması zaten göz kırma kusurunu arttırıyor. E, yakın ders çalışma mesela, yakın e, çalışma, kitap okuma vesaire bunlar görme kusurunu arttırıp e, genetik bir bozukluk yoksa, doğuştan gelen bir bozukluk yoksa sonradan gelişen e, edinsel nedenlerle sebepler bunlar. E, bu durumda ne yapmak gerekebilir? E, tabii ki e, çocuklarımıza ders çalışma, kitap okuma vesaire demeyeceğiz. E, yapmamız gereken burada e, bir kırk dakika, kırk beş dakika çalışması, daha sonra beş on dakika hasta yakına baktığı için lensin yakın ve uzak dengesini ayarlamak gerekiyor. E, bir beş on dakika bir ufuklara doğru baktırıp, uzaklara doğru baktırıp lensimizin yakın ve uzak dengesini ayarlamasına yardımcı olmamız gerekiyor. Bu durumda e, hastanın kırma kusuru oluşmayabilir veya varsa da ilerlemeyebilir. E, göz tansiyonumuz, gözümüz içinde e, üretilen bir sıvı var. E, bu sıvının e, kanallarla boşaltıldığı e, kanallarımız var. İki yerde sıkıntı olursa e, göz tansiyonu oluşabilir. Birincisi üretilen sıvının artması. İkincisi dışarı boşalması gereken kanallarda herhangi bir sebepten dolayı tıkanıklığa bağlı yeteri kadar boşalmaması. Bu durumlarda göz tansiyonu olur. Yani gözümüz içindeki sıvının aslında e, yaptığı basınçtır.
E, hangi durumlarda daha çok olur? Daha çok genetik olur. Yani anne babada varsa e, veya akrabalarda varsa mutlaka göz tansiyonunun kontrol edilmesi gerekiyor. Onun haricinde tabii başka göz içi hastalıklar gelişebilir. Üveit tarzı, e, bu tarz durumlarda da bu üretim ve boşaltım mekanizması bozulduğu için e, göz tansiyonuna yatkınlık olur. Enfeksiyondan sonra da aynı şekilde e, olabilir. E, bu şekilde takip etmek gerekir. Tabii ki tedavisi var. E, çok yüksek olmadığı sürece damlalarla kontrol altına alabiliyoruz. Veya hasta bir enfeksiyon geçirdi, üveit geçirdi. Bu tarz durumları kontrol altına alabildiğimizde zaten otomatikmen göz tansiyonunu da kontrol altına almış oluyoruz. E, elimizde tabii bu da kısıtlı imkanlarımız var. E, genelde üç çeşit damla başlayabiliyoruz. Onun üzerine oral tablet başlayabiliyoruz. E, veya ciddi atak durumlarında e, serum tedavisi verebiliyoruz. Yine bunlarla e, üstesinden gelemiyorsak bu durumda göz tansiyon ameliyatları e, yapılabiliyor. O tarz ameliyatlarla yine göz tansiyona çare olabiliyoruz. Ha bunu e, takipleri hasta iyi bir şekilde gelmezse, göz tansiyon hastasıysa her göz tansiyon yüksekliği e, hastanın göz sinirine hasar verip hastanın anlayacağı bir şekilde değil, hiç anlamadan e, görme kaybı gelişmesi, görme alanının daralmasına neden olur. Bu da hastanın bir anda takipsiz bir şekilde devam ettiğinde bir anda baktığında e, ben göremiyorum, görmem çok azaldı demesine sebep olur ve geri dönüşümsüzdür. O sebeple hastanın ailesinde göz tansiyonu varsa, bir yatkınlık varsa mutlaka herhangi bir şikayeti olmasa bile en geç altı ayda bir kontrol edilmesi gerekir. Veya göz tansiyonu varsa bizim de önerilerimizle genelde üç ayda bir kontrolü öneriyoruz veya daha erken de e, istediğimiz oluyor. Mutlaka hastanın kontrollerine düzenli bir şekilde gelmesi gerekiyor. E, şaşılıklar genelde e, kırma kusurlarından kaynaklanır. Az önce bahsettiğimiz gibi miyop, hipermetrop, astigmat durumlarında e, bebeklikten itibaren olabilir. İlk altı ay bebeklerimizin e, göz kasları gelişimi devam ettiği için genelde e, ufak tefek kaymaları, ara ara olan kaymaları çok önemli görmeyiz. Tabii yine mutlaka e, hekimin görmesi gerekiyor. E, takiplerimize hastanın kayması varsa, e, kırma kusuru eğer ki saptadıysak öncelikle gözlük başlamamız gerekiyor. Yani kırma kusurunu tedavi etmemiz gerekiyor. Tamamen e, kırma kusurunu tedavi ettiğimizde hastanın kayması devam ediyorsa o zaman ameliyat düşünebiliriz. Yani bir hastada hemen kayma var, hemen ameliyat edelim kesinlikle yanlış. Öncelikle kırma kusurunun tedavi edilmesi gerekiyor. Hastanın buna verdiği yanıt, yanıtı görmek gerekiyor. Daha sonra cerrahi kısmı düşünmek gerekiyor. Ee, bazı durumlar şu sebeplerden de olabiliyor. Gözde tembellik olabiliyor. Yani bir çocukta gözünde daha çok bir gözünde kayma varsa mutlaka göz tembelliği yönünden de araştırmak gerekiyor. Çünkü e, tembel olan göz az gördüğü için beynimiz gelişme aşamasında iyi gören gözü geliştirmeye çalışıyor. Tembel olan gözü e, çalıştırmıyor ve ona uyarı, impuls, e, beyinden nöron gelmediği için de o göz tembel kalıyor. Tembel olan göz de kaymaya yatkın oluyor. Şimdi e, tek gözümüzde kırma kusuru varsa genelde E, bu göz tembelliğine yol açabiliyor. E, veya iki gözümüze de tabii yüksek numara göz bozukluğu varsa bu iki gözümüze de tembelliğe yol açabiliyor. E, ailede göz tembelliği olması yatkınlık sebeplerinden biridir. E, az önce de bahsetmiştim, yani bir gözün kırma kusuru fazlaysa e, diğer göze göre az gördüğü için beynimiz gelişim aşamasında e, o göze nöronları, impulsları daha az yolluyor ve o gözün görmesini aslında geliştirmiyor. Burada ne yapmak gerekiyor? Ailelerimiz mutlaka çocuğun herhangi bir şikayeti bile olmasa, ben görüyorum dese bile mutlaka kontrol et, getirmesi gerekiyor. Biz ölçümlerimizle çocukta göz tembelliği saptadıysak acil bir şekilde e, göz kapamayla onu nasıl yapıyoruz? Sağlam gözü kapatıyoruz, tembel olan gözü çalıştırmaya çalışıyoruz. Yani iki saat, üç saat günde e, tembel olan gözüyle tek gözle e, çocuğa aktiviteler yaptırıyoruz. Resim çizme, kitap okuma vesaire. Bu tarz aktivitelerle o gözü geliştirmeye çalışıyoruz. Buradaki kritik nokta ne? on yaşa kadar tedavi olması. Çünkü beynimizin gelişimi on yaşa kadar bu anlamda de devam ediyor. on yaştan sonra biz bunu saptadıysak hiçbir şekilde bunun tedavisi yapılamıyor. O yüzden kontrole düzenli bir şekilde gelmeleri gerekiyor. Katarakt aslında az önce de bahsetmiştim. Gözümüzün e, lensi var. Bu lens de e, doğal yapısını kaybetmesi, genelde sıvı dolumuyla beraber lensin vakuolleşmesi, kalınlaşmasına bağlı e, lensin yapı bozukluğundan kaynaklanır. E, genelde gözün en sık görülen hastalığıdır. İleri yaşta görülür. E, bazı sistemik hastalıklarda daha erken görülebilir. E, şekerdir, tansiyondur e, veya işte üveyittir, enfeksiyon geçirdiyse hasta, bunlar da daha fazla görülür. Yani bebek doğuşta dahi e, olabilir. Mutlaka zaten o yüzden bir ay bebek, bir aylık bir bebekte e, kırmızı ışık refleksi dediğimiz muayeneyi yapmak gerekir. Yani doğuştan bile katarak saptanabilir. E, tedavisi cerrahidir. E, bebeklerde de eğer ki saptadıysak bu durumda da tabii cerrahi gerekebiliyor. E, onun da işte iki gözle veya tek gözle olmasına göre değişiyor. E, katarağın tedavisinde e, kataraklı merceği temizliyoruz. E, yerine de dışarıda oluşturulan e, yapay merceği koyuyoruz. E, normalde takılan mercekler sadece uzak görmeyi sağlar. Ama şu an yeni trend zaten akıllı mercek yönünde e, değişmektedir. Akıllı mercek nedir? Uzak ve yakın, e, hatta orta mesafeyi aynı anda aynı mercekle görmemize e, olanak sağlayan lenslerdir. Diğer durumda sadece uzağı görebildiğimiz için yakın ve orta mesafe için gözlük kullanmak gerekir. Akıllı merceğin avantajı burada hastanın ne uzak ne yakın e, gözlük kullanmaması e, bu anlamda tercih edilebilir e, bir durumdur. Hangi durumlarda yapılmaz dersek de daha ileri yaşta göz arkasında problem başladıysa, retina bozukluğu, sarı nokta hastalığı gibi durumlar başladıysa veya hastada göz tansiyonu varsa, korneasında bir herhangi bir bozukluk, enfeksiyon geçirdiyse, e, uçuk virüsü geçirdiyse veya distrofi dediğimiz genetik kornea hastalıkları varsa E, bu durumlarda genelde akıllı merceği tercih etmiyoruz. Katarakt aslında tedaviyle beraber geçici bir hastalık. Ama gözümüzde katarakt oluşmaya başladı. E, biz bunu hemen damlayla tedavi edelim, şunu yapalım, bunu yapalım diye bir e, çözüm yok. Sadece ne dedik? Şekerde, tansiyonda artabilir. Şeker ve tansiyonu düzgün tutarak aslında ilerlemesini geciktirebiliriz. Ama onun harici e, katarakt başladıysa er veya geç ilerleyecektir. E, bunun tedavisi de mutlaka cerrahidir. Başka bir çözümümüz maalesef yoktur. Sarı nokta hastalığı da günümüzde çok sık görülen e, makula dejenerasyonu dediğimiz görme hücrelerimizin zarar görmesine bağlı, fotoreseptörlerin zarar görmesine bağlı görme azalması gelişen bir hastalıktır. Hangi durumlarda daha çok gelişir? Birinci sebebi ileri yaşta gelişmesi. Adı üzerinde zaten. Yaşa bağlı makula dejenerasyonu. En büyük sebep ileri yaşta olması. Ee, onun harici ikinci etken olarak en büyük sebeplerden biri sigara içimidir. Mutlaka sigara içiminin bırakılması gerekiyor. Bundan başka e, çok güneş ışığına maruz kalma gibi durumlarda veya daha çok böyle etli, e, yeşil gıdadan uzak beslenme durumlarında e, veya genetik etken de tabii çok önemli. Ailede genetik olarak yaşa bağlı sarı nokta hastalığı varsa bu durumda da sarı nokta hasta gelişme ihtimali yüksektir. Tedavi olarak hastalara mutlaka e, yeşilliği bol bir beslenme tarzı, e, güneşten uzak durma, uzak durma derken aslında güneş gözlüğü takma, e, direkt güneş ışınlarının tepeden vurduğu anda güneşte durmama. Onun harici mutlaka sigarayı bırakma zaten söylemiştik. Bizim verdiğimiz vitamin tedavileri var. Bunun içinde de omega üç tarzı, işte yeşillikten bol e, beslenme tarzı e, tedaviler başladığımız, ömür boyu kullandığımız tedavi rejimleri var. E, tedavisini takip eden, yani bir hasta sarı nokta hastalığı başlamışsa ömür boyu sarı nokta hastalığından tedavi ve takip olması gerekiyor. Mutlaka e, hekimini e, seçip aynı hekimde devam etmesi çok önemli. Çünkü göz arkası film dediğimiz, O C T dediğimiz göz arkası filmle e, milimetrik ölçümlerle e, göz, e, sarı nokta hastalığının ilerlemesini takip etmemiz gerekiyor. Bunun da iki tipi var. Bir tanesi kuru tip, ikincisi yaş tip. Kuru tip dediğimiz e, aslında e, bu vitaminlerle beraber tedavi ettiğimiz bir e, tip. E, burada sıvı oluşumu, ödem oluşumu olmuyor. E, ikinci tipte, yaş tipte ise burada göz arkasında, makulada sıvı oluşumu gerçekleşiyor. Bu durumda vitaminler ek olarak e, iğne tedavisi yapmamız gerekiyor. Yani bir hasta iğne tedavisine başladıysa da tabii yönetimi de zor bir süreç. Hastalar psikolojik olarak da e, hazır olmuyorlar. Ama bu hastaların da daha çok e, tedavi ve takipte bulunması gerekiyor. Aylık iğne gerekebiliyor. E, hekimini e, dinlemesi gerekiyor.
E, şimdi toplumumuzda e, lens kullanımı çok yaygındır. Daha çok gençlerimiz gözlük kullanmaktan e, itina edip lens kullanmayı tercih etmektedir. E, tabii ki görsel olarak e, gözlüğe göre e, kişiden kişiye değişip genel olarak hastaların tercih ettiği görsel olarak iyi, iyi bir e, teknolojidir. Hangi durumlarda tehlikeli durum olabilir? Şimdi e, bir e, aileler geliyor, hocam işte bizim çocuğumuz lens kullanmak istiyor ama biz tercih etmiyoruz. E, göz enfeksiyonu riski artabiliyor gibi söylemlerde bulunuyor. Tabii ki doğru. Hangi durumlarda dikkat etmek gerekiyor? Öncelikle lensi yanlış bir algı var. Yani bir aylık bir lens var. Bu lensi takalım gözümüze, bir ay gözümüze dursun. Böyle bir şey yok. Yani lensi sabah uyandık, kalkıp, kalkınca takıyoruz. Akşam yatarken tekrar çıkarmamız gerekiyor. Çünkü korneamızın üzerine e, doğal olmayan bir madde koyuyoruz. Bu doğal olarak korneanın oksijenlenmesini etkiliyor. Oksijen geçirgenliğini e, etkiliyor. Bunda tabii göze, korneaya e, farklı bir zararları olmakta. E, mesela duş alırken e, çıkaralım mı hocam soruları oluyor. Mutlaka çıkarmak gerekiyor. Çünkü e, musluk suyunda olan bakteriler, e, virüsler vesaire bunların göze bulaşıp lenste kalıcı hale gelip gözde ciddi enfeksiyona neden olma durumu oluyor. Havuzda, denizde çıkaralım mı hocam? Tabii ki çıkarmamız gerekiyor. Yani lense bağlı keratit dediğimiz e, Pseudomonas bakterisinin bulaşmasına bağlı ciddi görme kaybı, hatta kalıcı görme kaybı, kornea nakline kadar gidebilen görme kaybı gelişebiliyor. E, kozmetik olarak e, günümüzde renkli lensler de e, çıkmaktadır. Yani hastamızın hiçbir refraktif bozukluğu yok. Fakat görsel olarak renkli lens, lens kullanmak istemektedir. E, bu durum da aynı şekilde hasta eğer ki dikkatli bir şekilde lensini kullanırsa, e, yani böyle genelde bayan hastalarımız oluyor, e, genelde kadın hastalarımız oluyor. E, bunlar makyaj yapıyorlar. E, atıyorum önce rimeli sürdü, sonra lensi taktı. E, böyle bir durum olmaması gerekiyor. Önce lensini takacak, sonra gözün içine kaçırmadan len, e, rimelini sürecek veya çıkarırken de önce lensi çıkaracak, daha sonra rimel temizliğini yapacak. Yani e, kontak lenste kalan herhangi bir materyal e, bu temizlenmesi mümkün olmadığı için daha sonra taktığında göze ciddi enfeksiyonlara neden olabiliyor. Tabi sadece enfeksiyonlar e, lensten kaynaklı da olmayabiliyor. E, lens kutusunda, solüsyonu koyduğumuz lens kutusunda biriken e, bakteri mikroorganizmalar veya lens solüsyonunda biriken bakteri mikroorganizmalar, bunlar da e, aynı şekilde lens tamamen temiz bile olsa e, sabah tak, taktık, akşam çıkardık, öyle bile kullansak eğer ki kap temizliği düzgün yapılmıyorsa, günlük kap temizliği yapılmıyorsa veya lens solüsyonunu ağzını açtık, bakteri ve dış ortama açık bir şekilde e, duruyorsa bu tarz durumlarda da lens temiz dahi olsa ciddi göz enfeksiyonları gelişebilmektedir. E, genel olarak toparlayacak, toparlayacak olursak e, göz sağlığımız için e, genel olarak e, güneş ışınlarından aslında uzak durmak gerekiyor.
Bol yeşillikli e, beslenmek gerekiyor. Annelerimiz, babalarımız der yani havuç yer göze iyi gelir. Aslında bir nevi doğru yani. E, daha çok hayvansal gıdalar ve yeşil gıdaları e, dengeli bir şekilde tüketmek gerekiyor. E, teknolojinin gelişmesiyle beraber telefon, tablet vesaire bunlara bakış süresini azaltmak gerekiyor. Yani bir yarım saat baktık, mutlaka gözümüzü dinlendirip daha sonra devam etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde kitap okurken, ders çalışırken çocuklarımızı yine aynı şekilde uzağa baktırıp dinlendirmek gerekiyor.